Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine kupa kasıyoruz. Kupa kasmaya devam ediyoruz. Bu desteğiyle devam ediyoruz. Bu arada Valkyrie'mi yükselttim. Valkyrie'mi yükselttiğim için rakiplerimi ezeceğime inanıyorum. Devam ediyorum. Bu arada videoda şu kupa düşüyorum, sürekli delireceğim. Evet, ilk rakibimizi bulacağız şimdi. İlk rakibimiz Venom 2004. 2004'te doğduğundan emin değilim. Ama başlayalım. Fıçı ile başlayalım. Fıçı başlama hamlesini çok seviyorum. O onu attıysa biz de Valkyrie atalım. Bu arada adam fazla vurdu. Devam ediyoruz. Silahşörle Valkyrie destekleyelim. Vuruyor. Valkyrie vuruyor. Silahşör de vuruyor bu arada. Silahşör inşallah şeye vuracak. Ya vurun artık şu adama. Vurun bir tane. Helal. Adam onu attıysa bize cadı atalım. Cadı onu eritir, eritir zaten. Konuşamadım. Cadının arkasına bir de Dart Goblin atalım. Onu ne keser biliyor musunuz? Prens çok rahat keser. Şarjlanır. Kesti. Bir de gider 2 saatte vurmasa vuracaktı kuleyi. Biz yine fıçı atalım. En son Tomruğunu kullanmışız zaten. O yüzden güveniyorum. Yine şu Valkür, çünkü tomruk atacağını düşündüm. O yüzden Valkür attım. Havai fişekçi, havai fişekçi, oklar. Tamam, öldü havai fişekçi. Zaten Valkür de muhafıza alır. Valkür kuleye gidiyor. Vurur iki tane. Vurmadı yani, nasıl olabiliyor anlamıyorum. Yani Valkür bana gelince vurmuyor. Rakibe gelince vuruyor. Anlamadım. Ama devam ediyoruz. Evet. Cadı vurdu bayağı ama 4 iksir kullandı deprem. Biz de o yüzden 4 iksirin cevabını 5 iksir olarak verelim. Oraya gitti mi zaten işi bitti arkadaşlar. İyi oyun diyelim şöyle. İyi oyundu. Evet, bir de evimli Valkür. Bu arada güzel tahmin ama kulemizi almaya yetmeyecek. Biz de o sırada diğer kuleden oynayalım. Arkadaş silahşör bırakalım. Silahşörümüz bedavaya denk geldi bu arada arkadaşlar. Onun arkasına prens. Adam oraya şey attıysa biz de cadı o kuleyi salalım ya, bırakalım. Biz diğer kuleden oynamaya devam edelim.
Bu arada adam ikinci Tesla'yı dikti. Fuçi vurdu bayağı. Geri sayım başladı. What Rider. Aldık aldık. Evet. Bayağı öndeyiz. Evet. Fıçıya bitiyor zaten arkadaşlar. Evet. 24 can. Oklarımızı atalım. İyi oyundu. Emojimizi de attıktan sonra maçı bitiriyoruz. Evet. 30 kupa. Venom 2004'ü yendik. Devam. Bu arada atıcı bizde açık mıydı? Ama açıldı bir anda. Öfkeyle biraz. Kara Prens, biraz. Atıcıya da basalım. Evet, kart güçlendirmelerimizi yaptık bu arada. Okları şeyini yapalım. Aynen. Fullledik. Okları görmüş olarak. Abi fullememişiz. İki şeyden oluyor. Oo. 3 oluyor. Gayet güzel, çok vakit kaybettik. Direkt maçımıza geçelim. Oyunun sesini kıstım. Benim sesim iyi gelsin diye. Umarım beğenmişsinizdir. Adam düşeş oynuyor. Düşes pardon. Silahşörü niye yakınlattım hiçbir fikrim yok ama. Hani iki kez vurdu. Valkür onları çok güzel eritecek. Oklarımızı da sallayalım. Boşuna iksir kullanıyor rakip. Anlamıyorum. Prensime Valkür attı. Tamam, Valkür'ü biz de o zaman Dart Goblin'le savunuruz derken sıkıntılı konuma düştük. Evet, silahşörümüzle vuruyoruz. Ya yeter artık ya. Valkür'le savunmaktan evrim döndürüyorum artık arkadaşlar. Ama onu savunamayacağım. Çünkü iksirim bitti arkadaşlar ya. O derece.
Valkür bayağı vuracak bu arada. Tamam, çok güzel. Vurduk yani. Hasarı verdik gibi gibi. Prens şarjlanması için arkadan attım. Şarjlandı. Prenses bizi çok zorladı ya. Ah, ya abi vurdu bir de üstüne ya. Artık ona Valkür atmak istemiyorum. Ona da iskelet ordusu attım. Ya hasarı da ay abi verdik kuleyi ya.
Just sharpening my knife.
Bu arada Dart çalıştı. Bayağı çalıştı Dart. Dart kuleyi aldı. Arkadaşlar Dart kuleyi aldı bu arada. Yani diğer taraftan oynayalım o zaman biz de. Bizim Valkür'ümüz evrimli. Evet, bu arada çok büyük avantaj sağladık. Çeteyi boşaltmış oldu. Dart yine Dart çalıştı. Dart bugün sen bize çok büyük nimetler vermeye başlamışsın. Yani kaybetmemize yol açabilir ama aha biri gördü biri görmedi aslında. Adam da en az bizim kadar iksir harcadı. Evet. Odaklanmamdan konuşmamışım. Arkadaşlar hem konuşup hem de oynamak çok zor oluyor. Prens bakalım. Evrimli Valkür oraya çok güzel yakıştı bu arada. Çok güzel yakıştı arkadaşlar. Türkçe gruplar ayrılıyor galiba. Prens vurdu. Prens vurdu. Valkür vurmadı. Ama devam. Adam 6 iksir harcadı bu arada.
Tak tak tak. Çok güzel. Arkadaşlar Dart ne yapıyor? Dart çok kritik bu arada. Adam roket döndürüyor herhalde ama yaramayacak gibi şimdi. Yani yine 3 iksiri boşalttık, maçı kazandık bu arada. İyi oyun diyelim. Emojimizi atalım. Anlığı. Kolaydı. Evet, son maçımıza gidiyoruz arkadaşlar. İki maçta da çevirdik. Son maç öncelikle acaba ne çıkacak? Altın çıktı, olamaz. Nasıl olur? Son maçımız yine kastık baya. Video dışı da oynayacağım. Diğer arenaya geçmeye çalışacağım. Bastık, başladık. Son rakibimiz Elvis Hot Dog. Hot Dog. Nasıl yani? Bu arada 3 maçımızın 3'ünde de düşes geldi. Ve üçünde, ay, iki maçımızın ikisinde de düşes geldi. Ve ikisini de yendik. Yani bu da demek oluyor ki 3. maçı da yeneceğiz. O. Abarttı. Adam gerçekten fazla iksir kullandı. Bu arada 3 kart attık oraya. Üçü de havaya baktığı için yavru ejderi çok rahat kestik. Bu arada çok güzel iskeletler ve cadı çok güzel vurdu. İskeletler mini Pekka'yı aldı arkadaşlar. Bu nasıl bir iksir karı? Yani bu bizim için çok iyi olacak. Son maçımızda yenelim, bitirelim. Of. Prens artı Valkür onu savunuyordu diye hatırlıyorum. İnşallah öyledir. Tak tak tak. Bu arada tek başına Prens de savunuyormuş. Cadı bu arada arkadan çok iyi olacak. Ama hızlıca vurması gerekiyor. Vur. Hasar yemeyelim. Hasar yedik. Olamaz. Yani oha, Tomruğu bu arada cadımıza vurmadı. İksir biriktirelim. Biz çok garip bir iksir karındayız arkadaşlar. Yani bizim kartlarımız ne yapıyor, ne ediyor? Adamın kartlarını kesiyor. Üstüne de atak yapıyor. Bu arada Prens de çok güzel savunuyoruz biz orayı.
Silahşör. Yani Prens'e ne zaman nerf gelecek? Onu kimse bilmiyor ama nerf gelmeli mi? Herkes onda hemfikir. Çok güzel. Cadıyı çevirdik galiba. Evet, cadıyı çevirdik. Diğer taraftan iyi oyundu diyelim. Emojimizi atalım. Maçı bitirdik burada. İyi oyundu. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Taktik yorumu atın. Her şeyi atın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.